Merhabalar, Bolcaemek kanalıma hoş geldiniz. Çanta astarlama videosuyla geldik. Daha önce birlikte ördüğümüz çantamızın astarını yapıyoruz. Çantamız gördüğünüz gibi bitti. Tabanını monte ettik. Her şekilde kullanıma hazır. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz ama ben astar öneririm. Evet, astar için ben duck kumaş kullanıyorum. Hem tok hem de güzel bir kumaştır. Bunun için yaklaşık yarım metre yeterli olacaktır. Evet, iki kat katladığımız astarımızın üzerine çantamızı yerleştiriyoruz. Alt kısmında biraz fazla pay bırakıyoruz. Çünkü tabanımızı bir keseceğiz. Tabanımız yaklaşık 7 santim kadardı bizim. Alttan dikiş payı ile birlikte 5 santim kadar pay bırakmanız yeterli. Evet, dikiş payımızı da veriyoruz tabii ki. Evet, yanlardan çok fazla pay bırakmamıza gerek yok. Çantamızın içine oturacağı için bir miktar çantamızdan küçük olması zaten gerekiyor. Çantamızın ölçülerinde birebir kurşun kalem yardımıyla çizelim. Şimdi ölçü vermiyorum. Sizin çantanızın ne kadar büyüklüğünde olduğunu bilemiyorum. Onun için kendi çantanızı baz alarak hareket ederseniz çok daha güzel olur. Birebir ölçüleriyle kurşun kalemle çiziyorum gördüğünüz gibi. Kurşun kalem yardımıyla çiziyoruz çantamızın birebir ölçüsünü. Şimdi yarım santim pay bırakarak kesiyoruz. Neden yarım santim bırakıyoruz? Çünkü astarımızın çantamızdan bir tık daha küçük olması gerekiyor. Normalde dikiş dikerken 1 santim pay bırakılır. Ama bize zaten biraz daha küçük bir astar gerektiği için yarım santim yeterlidir. Yine ağız kısmında da yarım santim yeterli olacaktır bize. Şimdi astarımızı ikiye katlıyoruz. Eşit oranda kesilmiş mi, bir yanlışlık var mı diye kontrol ediyoruz. Astarımız hazır. İki yandan alttan dikiş çekilecek. Ağız kısmı zaten çantamızın ağzına gelecek. Ben çantalarımın içinde mutlaka bir telefon koymak için bir göz yaparım. Siz isterseniz yapabilirsiniz, istemezseniz yapmayabilirsiniz.
Bunun için belli bir standart ölçü yok. Kumaşınız yettiğince ya da talep ettiğiniz şekilde 15 santime 20 santim gibi ölçülerde kumaş kesiyorum. Yine iki kat çalışıyorum ben bunu. Cebimiz içinde ben iki kat kesip kullanıyorum. Bu sizin isteğinize bağlı. İsterseniz tek katta yapabilirsiniz. Ben daha temiz olduğuna inandığım ve sarkma yapmasın, daha düzgün durması için her zaman iki kattan çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ikiye katlıyorum. Kenarlarından makine dikişi geçeceğiz ve ters çevireceğiz. Şimdi önce cebimizi dikmemiz gerekiyor. İğneyle tutturuyoruz ki kayma yapmasın. Bir tarafı zaten katladığımız için dikişe gerek yok. Şimdi iki tarafını tamamen dikiyoruz. Evet, makine dikişi çekiyoruz. 1 santim yeterli pay vermeniz için. Köşelerde mutlaka ileri geri yapın ki atma olmasın. Şimdi bakın burada tamamını dikmiyorum. Çünkü geri çevireceğim için cebimizi ters çevirebilmek için bir miktar boşluk bırakmamız gerekiyor. 3 parmak kadar boşluk yeterli. Yine ileri geri yapıp kalan miktarı yine dikiyoruz. Bu şekilde dikiş işlemi tamamlandı. İğnelerimizi alabiliriz. Dikişimizi atlattığımız yerde bir boşluğumuz var. Oradan çevireceğiz. Köşeler kabalık yapmasın diye bir miktar ucundan kesiyoruz. Dikişe gelmeyecek şekilde. Şimdi ters çeviriyoruz. Yastık kılıfı diker gibi açıkçası. Öyle diyeyim size. Köşelerimizi iyice çıkartıyoruz. Bir makas yardımıyla ya da sivri uçlu bir şey yardımıyla köşeleri tamamen çıkartabilirsiniz. Cebimiz temiz bir şekilde çıkmış oldu. Şimdi parmaklarımızı yuvarlayarak aradaki fazlalığı alaraktan toplu iğneyle tutturalım. Bu aşamada ütüyle de açabilirsiniz ama pratik olsun diye ben bu yöntem kullanıyorum. Bu şekilde parmaklarınızı yuvarlayarak dikiş tamamen açılmış oluyor. Diğer taraflara da bu şekilde iğneli tutturuyoruz. Dört bir tarafını. Dikmediğimiz kısım vardı. Orayı da toplu iğne yardımıyla birbirine tutturacağız yine.
Bu şekilde sanki alttan dikiş yapılmış gibi toplu iğnemizi tutturuyoruz. Zaten cebimizi çantamıza monte ederken dikiş geçeceğimiz için ayrıca bir dikiş dikmemize gerek yok. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi ağız kısmına ince bir dikiş çekiyorum. Sıfır, mümkün olduğu kadar sıfıra yakın diyeyim ben size. Yine ileri geri yaparak başlıyoruz. Atma yapmaması için. Çok ince bir dikiş çekmemiz gerekiyor. Dikişimizi diktik. Gayet temiz oldu. Şimdi ben 1 santim payla bir tane daha dikiş çekiyorum. Spor dikiş havası vermesi için. Yine ileri geri yaparak. Evet, makinemizin ayağıyla hiza alaraktan düz bir dikiş çekmeye çalışalım. Gayet temiz bir dikiş oldu. Şimdi astarımızın tek tarafını alıyoruz. Bir tarafını ayırıyoruz. Tek katını alıyoruz. Tam ortasına böyle elimizle bir iz yapıyoruz ki tam orta noktasını bulalım. Gördüğünüz gibi orta noktası bulundu. Bulamıyorsanız toplu iğneyle de işaretleyebilirsiniz. Yine cebimizi de aynı şekilde hazırladığımız cebimizi de ikiye katlıyoruz. Diktiğimiz kısım yukarı gelecek şekilde. Yine onun da izini alttaki astarın izine denk gelecek şekilde yapıyoruz. Taban payını vermeyi unutmuyoruz. Yukarıda da mıknatıs yapacağız. Onun için pay olmaz. İki taraftan eşit miktarda boşluk bıraktıktan sonra tutturuyoruz iğne yardımıyla yine. Ve şu tarafını yine makineye çekeceğiz tabii.
Ben direkt dikiş makinesine geçiyorum. Dikmeye başlarken ilk başındaki kısmı özellikle birkaç sefer ileri geri yapın. Buranın çok sağlam olması gerekiyor ki cebimizi kullanırken sökülme, atma olmasın diye kullanacağımız zaman sıkıntı yaşamayalım. Ve yine sıfır dediğimiz mümkün olduğu kadar en yakın bölgeden dikiş dikmeye çalışalım. Bu şekilde köşeye kadar diktik. Yine ben ileri geri yapıyorum sağlam olması için cebimin. Ayağımı kaldırıp iğneyi çıkartmadan döndürüyorum. Yine ileri geri yaparak bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Evet, altta açık kalan bir kısım vardı. Şimdi o kısımda makine sayesinde kapanmış olacak. Evet, ileri geri yaparak sabitliyoruz. İğnemizi içinde bırakıp çeviriyoruz. Yine ileri geri yapıyoruz. Bitiş esnasında da lütfen birkaç tur yine ileri geri yapın ki sökülme yaşanmasın. Bu şekilde bakın cebimiz hazır. Evet. Şimdi cebimizin üstte kalacak şekilde astarımızı seriyoruz. Üstüne diğer parçamızı seriyoruz. Kaymaması için toplu iğne yardımıyla yine tutturalım. Çantamızın astarının üç tarafını dikeceğiz bu şekilde. Evet, çantamızın V kısmı hariç üç tarafını komple dikiyoruz. Makinemize geldik. 1 santim boşluk bırakaraktan başlıyoruz. Düz dikiş dikiyoruz. Çantamızın üç tarafını bu şekilde dikeceğiz. Köşelerden yine dönüş yapıyoruz.
Üç tarafımızı diktik. Düz dikişimiz bitti. Şimdi özellikle bu çantanın kafesleri olduğu için astar kısmı kötü görünmemesi için ben kenarına bir de zikzak geçiyorum. Overlock işlemi yapsın diye. Eğer sizin makinenizde de böyle bir ayar varsa zikzak dikiş geçebilirsiniz. Eğer yoksa elinizde sürfle de yapabilirsiniz. Bu şekilde astarımızın üç tarafına zikzak geçiyoruz. Dediğim gibi daha temiz olması için overlock niyetine zikzak kullanıyorum. Evet, dikişimiz bitti. Şimdi taban kısmına geliyoruz. Taban için çantamızın altta kalan iki kısmını alıyoruz. Ve bu kısımdan iki tarafından çekiyoruz. Dikişler üst üste gelecek şekilde ayarlıyoruz. Ayarlıyoruz. Bir üçgen elde edeceğiz. Bu şekilde tabanımız daha düzgün oturacak çantamızın içine. Toplu iğne yardımıyla yine tutturuyoruz. Bunun genişliğini nasıl ayarlayalım derseniz, tabanımız mesela bizim çantamız 7 santimdi. 7 santimlik bir açı bizim için yeterli olur. Siz de çantanızın tabanını ölçerekten kaç santimlik dikiş çekmeniz gerektiğine bakabilirsiniz. Evet, bizim tabanımıza tam uyuyor. Başka çantalarınızda da bu taban yöntemini kullanabilirsiniz. Şimdi iğnelerimizin olduğu yerden dikiş geçeceğiz. Dikiş makinesiyle dikiyoruz yine. Evet, diğer kulakçığımızı da dikiyoruz.
Fazlalığımızı keserek alıyoruz. Gördüğünüz gibi çantamızın içinde şöyle temiz bir taban oluşmuş oldu. Bu şekilde. Astarımız hazır sayılır. Şimdi çantamızın içine astarımızı yerleştirelim ve kenarlarını bir kontrol edelim tam uyuyor mu diye. Bakın şimdi bu şekilde içine dikiş payı bırakacağız. Katlama payı bırakacağımız için ben mandallar yardımıyla tutturuyorum. İçine katlayarak her şey yolunda mı diye bir kontrol ediyorum. Şöyle gerdirdiğiniz zaman bir problem yoksa, bolluk ya da gerginlik aşırı yoksa her şey yolundadır. Tam ortadaki V kısmını bir makasla çentik açıp gerilmesini önleyebilirsiniz. Ben çantamın kenarını sıfır dikiş çekeceğim. İsterseniz bu şekilde makineye de verebilirsiniz ya da üstten gizli dikiş de dikebilirsiniz. Ama ben sıfır dikiş makineye çekip ondan sonra çantaya tutturmayı seviyorum. Şimdi işaretlediğim yerden yine toplu iğne yardımıyla yerimi belirliyorum. Çıkartıyorum astarımı. Bu şekilde toplu iğne yardımıyla çıkarttım ve sıfır dikiş. Evet, şimdi ayarladığımız yerden makinemizde sıfır dikiş çekiyoruz. Bu şekilde çantamızın ağız kısmı daha temiz, daha düzgün durmuş olacak. Mümkün olduğu kadar kenardan dikmeye çalışın.
Toplu iğnelerin yardımıyla dikiş işlemimiz bitti. Şimdi gördüğünüz gibi temiz oldu. Astarımızı dikiş işlemi bitti. Dikiş yerlerini güzelce buharlı bir ütüyle ütülemenizi öneririm ki daha düzgün dursun. Ütüleyip geliyoruz. Evet, çantamızı zaten daha önceden yapmıştık. Astarımızı ütüledik ve geldik. Evet, şimdi gerçek montaj işlemine başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi temiz bir astar oldu. Çantamızın içine astarımızı yerleştiriyoruz. Köşeleri özellikle yerine oturtmaya çalışın. İlk baştan yukarıdaki kulakçık kısmından tutturmaya başlıyoruz. Evet, yine bir mandal yardımıyla tutturuyorum. Toplu iğne de bu biraz zor olabiliyor kalın geldiği için. Mandalla ayarlamak çok daha kolay oluyor. Eşit oranda kaydıraraktan kenarlarını astarımızı tutturuyoruz. Burada önemli olan eşit miktarda, iki tarafında eşit miktarda payının olması. Yine mandal yardımıyla tutturuyorum. Orta kısmında tam denk gelmesi gerekiyor. Evet, bu şekilde tam orta kısmında tutturduğumuz zaman, evet, bu şekilde kontrollerimizi yapıyoruz. Her şey yolundaysa bu taraf tamam. Diğer tarafımızda aynı şekilde monte ediyoruz. Gördüğünüz gibi her yer aynı oranda mesafe bırakılaraktan monte edildi. Her şey yolundaysa daha önceden makineye çektiğimiz dikişin üzerinden el dikişi yapıyoruz şu an. Daha önce dikildiği için zaten dikiş belli olmuyor. Aynı renk ip kullanırsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Mümkün olduğu kadar makine dikişine uygun adımlarla ilerlerseniz belli bile olmayacaktır. Bu şekilde dikmeye devam ediyoruz.
Gizli dikiş yapıyoruz. Evet, astarımızı çantamıza monte ettik. Gördüğünüz gibi gayet temiz bir çalışma oluyor. Şimdi köşelerimiz boş kalmasın, çantamızın içinde astar gezinmesin diye şu şekilde köşelerden bir tutturma yapıyorum ben. Zaten aynı renk ip kullandığımız için belli bile olmuyor. Birkaç kez tutturmanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi astarımız sabitlenmiş oldu. Kenardan gizlice çıkartıp düğümümüzü atıp ipimizi kesiyoruz. Evet, astarımız montajı bitti. Şimdi çantamızın kapamasında kullandığımız mıknatıslarımız var. Onları dikerek monte edeceğiz. 4 tane tutma kulbu var. Oradan dikerek monte ediyoruz. İp atlamalarımız astarla çanta arasında kalmalı. Evet, bu şekilde dikerek mıknatısımızı da sabitliyoruz. Aynı şekilde birebir karşısına da diğer parçasını dikiyoruz ve çantamız hazır. Gördüğünüz gibi. Astarlı olunca havası daha bir başka oluyor açıkçası. Evet, umarım size faydam dokunmuştur. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.